Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MİYA oynayacağım. Karşıda kim var? Zilong, Moskov, Darut, Franco, Cecilion. Bizde Tigreal, Link, Alpha ve Harley. Link hatta No 1. Güzel valla, bakalım taşıyacağım diyor takımı. Tigreal de beni tehdit etti valla. Dedi ki oyunu taşımazsan Miya'yı alacaktı. Salmasını rica ettim. Adam gibi saldı adam yani. Ama tehdit etti beni. Taşıyamazsan dedi. Kral dedi, küfür ederim sana dedi. Bir de şikayet ederim dedi. O yüzden şimdi oyunu taşıyacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk yetenekten şöyle başlıyorum. Ayakkabıyı çıkıyorum. Arkasına fırtına önereceğim. Önce şu ayakkabıyı bir bitireyim. Oradan başlarız oyuna artık. Tigreal gel canım benim. Taşımamı istiyorsan güzel tankla sen de. Oyunu ben sana taşıyayım abi. Karşıda Franco var. Bir de Moskov gelecek. Çok sıkıntılı pikler, sıkıntılı çarlar. Onları bir şekilde halletmeye çalışacağız. Çıktım çıktım oradan çıktım. Tamam güzel. Acele etmeyeyim. Acele etmeyeyim. Acele etmeyeyim. Yavaş yavaş Tigreal'in arkasında dura dura. Sadece kasılacağız. Önce şu fırtınayı falan bitirsek güzel olacak. Şöyle şöyle geri durayım. Tamam geri duracağım. Geri duracağım reis. Oha. Az daha çekiyordu ya. Franco az daha çekiyordun valla. Şuna bak, Moskov'a bak. Nefret ediyorum Moskova'dan. Franco'dan tam sevmediğim çarlar var karşımda şu an benim. İkisini de sevmiyorum, sevmiyorum. İkisini de sevmiyorum. Dur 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 dur. Oha. Bu ne lan? <clears throat> Bu ne lan? Ne yapıyorlar bunlar? Moskova güzel oynuyorsun abi. Oyunun başı ama bu. Sadece sakin ve acele etmeden, tilt olmadan oynayacağız. Fırtınayı da bitireyim. Önereyim fırtınayı öncelik. Sen zannediyorsun kazanacaksın. Hayır canım, sana vermem ki ben oyunu. Link al bunu. Ve buraya gank atman gerekiyor senin sürekli. Sen gank atmadan tuttun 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 abi, tuttun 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 tuttun. Güzel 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 güzel. Çek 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 çek. Dur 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 dur. Acele etme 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 acele etme. Tamam güzel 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 güzel. Kestim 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 kestim. Bir tanesini salsan ne olacaktı sanki abi? Dur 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 dur. Bu ne? Ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Şu an hasarımız tam olarak yetmiyor. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük abi. Sadece kasılacağız o kadar. O kadar abi, kasılacağız. Oha. Oha, şuna bak. Şuna bak ya. Az da çekiyordu yemin ederim ya. Franco sen ne yapıyorsun abi? Franco bir tek bana fokusluyor. Bizim Harley ne oldu? Hani herkese küfür ediyordun taşıyamazsınız falan diye. Ne oldu şimdi? AFK mı kaldın sen?
4 kişi oyun taşıyacağız abi. Ve 4 kişi de tabii ki oynamayı biliyorsa. Çektin çektin çektin. Sok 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 sok. Tuttum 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 tuttum. Güzel. Güzel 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 aldım. Çok iyi çok iyi çok iyi güzel. Dur tut şunu tut şunu tut şunu tut şunu. Şunu ikinci yeteneğini at şunu ne olursun at. Geri dur geri dur geri dur geri dur geri dur. Tamam şimdi bu beni çekecek dedim ya, beni çekecek diye. Beni çekecek dedim ya, ben dedim ya, dedim gibi önümde dursana Tigreal. Önümde dur abi. Önümde dur ya ne olursun. Of. 1700 farmımız var. Farmda kötü değiliz. İyiyiz. Çok da geride değiliz. Nereye hemen şey veriyorsun? Gerek yok. Bekle bekle bekle. Tamam sen pus orada. Sen orada pus. Tamam ben geri duracağım zaten. Dur dur, Franco geliyor. Franco sen ama tek girme oraya abi. Sen tek girme oraya. Sen tek girme abi oraya. Gerek yok şu an. Abi şu an geri dur ya. Abi geri dur. Ne olursun geri dur. Geri dur abi geri dur. Geri dur. Biraz geri dur abi. Kasılayım al bir şey kasılayım halledeceğim zaten. Sadece geri dur. Tamam, geri dur acele etme. Şu fırtınayı falan bitireyim. Sonra görüşeceğiz bunlarla zaten. Halledeceğim ben hepsini. Hepsini ben halledeceğim zaten. Oyun bende. Bak göreceksin göreceksin. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Çıktım oradan. Çıktım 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 çıktım. Oha oha. Abi orada ben bir şey yapamam ki. Ben orada sana bir şey yapamam valla. Abi bunlar çok darlıyor ya. Dairatto sürekli gank atıyor buraya. O kötü. Şöyle Phantom önereyim de. Arkasında Hasan Pençesi falan çıkacağım zaten bunun. Arkasına Hasan Pençesi falan çıkacağım zaten. Şöyle ben kilo altı kalayım burada. Açılmayayım fazla. Çok fazla zorluyor bunlar. Hele Moskova'nın şöyle ikinci yeteneğini yakalandık mı bizi kesecek zaten. Bizi o fena kesecek. Bak bak şu Franco'ya bak ya. Hep beni fokusladı durdu abi. Yapma şunu. Link. Bir toplan şuraya Link. Bir toplan şuraya Link. Gank at abi.
Abi şu <laughs> konuşmak bile istemiyorum şu an. Bunlara baksana ya. Ne yapıyor şu ikiliye bak. Franco beni bir çekti mi? Moskova'da ikinci yeteneğini attı mı, duvara sapladı mı beni, hiçbir şey yapamam ben bunlara. Benim yapabileceğim tek şey var. O da sadece kül altı kalıp ve kasılmak. O kadar. O kadar. Başka da bir şey yapamam ben buna şu an. Sadece bunu yapabilirim. Bu oyun çok zor bir maç olacak, ben söyleyeyim ha. Çok zor bir maç olacak bu oyun. Yemin ederim çok zor olacak. Nasıl taşıyacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum ama taşıyacağım yani bunu. Vuracağım şunların kafasına, sıkıntı yok. Bitsin şu Phantom bir falan bitireyim. 1100 altına ihtiyacım var benim. Şu Phantom falan bitireyim. Halledeceğiz zaten. Vay şu Franco'ya bak. Hemen de ölümsüzlük çıkmış ya. Şuna bak. Abi yavaş. Yavaş ol, yavaş yavaş ol, yavaş ol Franco, yavaş ol. Bu nasıl bir hasar veriyor ya? 4200 farmlamış. Altını baya çok. Benden 500 altın öne geçmiş. Şuraya bir gank atanı olsa, link gelse şuraya bir. Şuraya bir gelse. Oo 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 of. Geri çık abi, geri çık, geri çık abi, geri çık. Link. Gank atsana. Abi beni oynatmıyorlar ki hiç. Hiç oynatmıyorlar vallahi. İyi güzel, Moskova düşürdü. Moskova düşürdüler de. Orada neler dönüyor, neler oluyor orada. Bekleyin, ben siz girmeyin, ben siz girmeyin, ben siz girmeyin. Ben oradan gidince mi giriyorsun? Anlamadım ki. Neredeydin şimdiye kadar? Şimdiye kadar neredeydin valla? Şimdiye kadar neredeydin abi sen? Ne yapıyorsun ya Harley? Of of. Ya şunlara bak. Şunlara bak, ne yapıyorlar? Şunlara bak abi, şunlara bak. Acele etmeyeceğiz abi. Ya ben buradayken olsaydı, girseydi keşke, çok iyi olacaktı da ben geri base attığım zaman giriyorlar. TF yapıyorlar ya. Yapmayın. Ben şey base atmadan toplu fight'e girmeniz gerekiyor. Ben buradayken gerek yok abi, gerek yok. Geri, geri dur abi, geri dur. Ölme, yeter ki ölme şu an. Alacağız abi oyunu, alacağız. Yeter ki şu an ölme, gerek yok. Tamam. Tamam, Phantom'u bitirdik. Arkasına şöyle Has'ın pençesini önereyim de ben. Al bir şey, can çalmamız olsun bizim.
Az bir şey şöyle bir can çalmamız olsun. Güzel olacak. Zaten Moskova kırılgan, sıkıntı olmaz. Moskova falan tek atabilirim ben. Hasım pençesinin arkasına umutsuzluk kılıcı çıkacağım. Umutsuzluk kılıcı bitince de dur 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 dur. Yakala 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 yakala. Güzel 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 güzel. Yakala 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 şunu. Güzel. Çok iyi abi. Bak işte gördünüz mü? Abi ben iş yapıyorum ya. Sadece dediğimi yapın benim. Benim sadece dediğimi yapın, ben iş yapıyorum. Ben size oyun göstereceğim valla. Ben size oyun göstereceğim nasıl oynayacağımı. Bir de Hasım pençesini falan bitirelim. Tamam. Şimdi acele etme. Acele etme. Gerek yok abi. Dur şu yengeci alalım buradan. Şunu alayım. Şunu alayım. Güzel. Bakalım 5700 farmımız var. Dyrroth'un 7000 farmı var. 7000 altın kasmış adama bak. Dur alayım şunu ben abi. Şunu alayım. Geri dur abi. Biz de takip edeceğiz. Sadece geri dur, halledeceğiz zaten. Dur abi, dur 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 dur. Kestim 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 kestim. Güzel güzel kestim kestim kestim. Güzel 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 güzel. Geri dur geri dur geri dur geri dur geri dur. Geri dur. Zilong sana orada tek atacak. Zilong sana orada tek atacak. Geri dur. Abi herkes buraya toplanıyor. Burada ne var ki o kadar? Anlamadım ki. Şöyle umutsuzluk kılıcını önereyim hemen arkasından. Biraz hasarımızı güçlendirelim. Zaten umutsuzluk kılıcını çıktıktan sonra bitireceğiz bunları. Hepsini tek atacağım zaten. Kestim kestim kestim. Güzel. Onu da kestik. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Kuleyi açtık. Tik sen gel. Tigreal sen gel. Sensiz ilerleyemem ben. Sensiz devam etmeyeceğim ben. Abi bu Miya ya. Miya ile şaka mı yapıyorsunuz siz? ADC'lerin kralı yok böyle Miya. Ben size söyleyeyim abi. Bak bak can çalmaya bak. Şimdi de hasarını göstereceğim ben sana. Ne kadar hasar verdiğini göstereceğim. Az bekleyin, ben size hasar göstereceğim. Yeter ki ben şu şeyi yakalamasın da. Tamam. Lord'u da aldık. Güzel. Hızlı bir şekilde benim şu umutsuzluk şeyini bitmeyen savaşı şeyi yapmam lazım. Umutsuzluk kılıcını bitirmem lazım benim. Acilen onu bitirmem lazım ki rahat rahat kesebileyim şunları. Onu da bitirdikten sonra zaten rahat rahat keseceğim de. Ben pustum, burada bekleyeceğim.
Dur abi dur dur, güzel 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 güzel. Yakaladık. Tamam. Kaçamadı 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 kaçamadı. Güzel. Güzel. Franco'yu bir daha kestik. Açalım şu küleyi. Gel açalım abi şu küleyi. 5 tane de asistim var bir de. Tamam. Bunların lafına kalmadım ya. Güzel vallahi. Taşıyamazsan küfür edeceğim falan diyordu. Taşıdım. Alın size. Güzel. Ben geliyorum Tigreal, senin yanına geliyorum abi. Orayı ittirmem gerekiyordu orada minyon. İttirdik. Buradan da küle açalım bu küleyi de, tamam. Şunların ormanını alayım ya. Şunların ormanını alayım ben abi. Şunun ormanına ihtiyacım var benim. Buraya da ihtiyacım var. Harley sal bana bunu. Eyvallah. Eyvallah adam. Umutsuzluk kılıcı biraz pahalı bir item. O yüzden onu şu an bitiremedik vallahi. Ne kadar var? 1000. Dur dur şu beni yakalamasın da. Güzel güzel. Güzel güzel kestim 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 kestim. Güzel. Dur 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 abi dur dur dur. Güzel kestik onu da. Oh, helal olsun Harley. Harley güzel oynadı vallahi orayı. At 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 at, vurdum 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 vurdum. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Base atmaya gerek yok. Şuradan canımı doldurayım şöyle ben. Vallahi iyi gidiyoruz. Şey olmadan giremem. Tigreal olmadan giremem ben. Kaç dakika? 13 dakika olmuş. 13 dakikada bitireceğiz oyunu abi. Temiz oyun oynadık vallahi. Mis gibi oyun oynadık. Tertemiz. Böyle bir oyun yok abi. Miya ya Miya. Bana Miya'yı verin. Benden isteyin sonra. Ama öncelik Miya'yı verin bana. Şöyle doğa rüzgarını da çıkayım. Hemen kesmesinler bizi. Rahat rahat oynayalım. Öncelikle şöyle doğa rüzgarını falan çıkmam lazım ben. Doğa rüzgarı olmadan olmuyor. Şeyin mavisini alacaktım da Link'in almayayım, neyse boş ver. Alayım mı o zaman? Alayım. Alayım tamam. Alayım şunun mavisini de alayım. Biraz kasılmış olurum. 9600 farmımız var. Altında çok iyiyiz. Öndeyiz. Tamam, seni takip edeceğim. Franco var orada. Yok, Franco ile Zilong beraber geziyor abi. Onlar Lord'a girebilirler mi? Özür dilerim abi.
Özür dilerim.
Dur dur dur, bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Bekle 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 bekle. Güzel güzel güzel. Bitir bitir bitir. Kestim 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 kestim. Şunu kestim kestim kestim. Tamam. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Of. Dur Lord. Bir dakika, sen fazla vurma bana Lord. Şu, alayım şunu da. Tamam. Bir Lord daha çıkarttık.
Miya iş yapıyor ya. Miya iş yapıyor. Mia'yı alıp da kazanamayan ne diyeyim yani. Mia'yı alıp da kazanamayan ne diyeyim yani. Ultiyi boşuna kullandım. Keşke şu ultiyi kullanmasaydım daha iyi olacaktı. Özür dilerim abi. Özür dilerim. Özür dilerim. Dur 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 Beyzat. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Zilong kesebilir. Satmayalım boşuna şu oyunu ya. Boşuna satmayalım şu oyunu. Gerek yok satmaya. Boşuna satmaya gerek yok vallahi. Biliyorum mavini aldım abi. Özür diledim daha. İki kere özür diledim senden. Tamam özür dilerim abi mavini aldığım için. Bir daha da almayacağım tamam. Nerede şunlar? Hadi bir kere daha topla şunları. Bir kere daha topla şunları. Oyunu bitirelim. Bir kerecik topladın mı şunları? Oo, of. Olmadı değil mi? İstediğin olmadı tabii ki. Kestim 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 kestim. Bitti oyun. Bitti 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 bitti. Güzel güzel güzel. Dur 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 dur. Güzel güzel. Çok iyi. Çok iyi. Güzel, orayı iyi toparladık. Geri çık abi. Geri çıkın. Geri çıkın abi. Abi geri çıkın. Gerek yok boşuna. Şunlarla savaşmayın boşuna. Öleceksiniz şimdi. Satmayın boşuna boşuna. Tankımız olmadan girmeyelim oyuna. Gerek yok. Hiç gerek yok. Tank olmadan girmeyelim oyuna. Gerek yok. Şöyle ben onu önerdim. Ne önersek şimdi? <clears throat> Doğa rüzgar falan bitti de. Zırh delme mi alsam bir tane? Bir tane korkunç silah alayım şöyle zırh delme. Şimdi önümüzde kimse duramaz bizim valla. Doğa rüzgarımız da var. <clears throat> Full abiydi. Full. Full boyut olduk şimdi. Acele etmeyin abi. Acele etmeyin. Satmayın oyunu. Satmayın. Kim geliyor bu? Franco ile Dyrroth'a tek atabilir miyim? İkisini birlikte tek atamam diye düşünüyorum ben. Ama deneyeceğim. Franco'yu atamam da Dyrroth'u atabilirim diye düşünüyorum. Dyrroth'u rahat rahat keserim. Oğlum kule arkasında duruyor. Ama bunlar Moskova'la beraber geliyor. Üstte kal. Abi sen Tigreal. Bizim tank <clears throat> AFK kaldı. O olmuyor işte şimdi. Şimdi kötü oldu vallahi yemin ederim.
Şimdi kötü oldu vallahi ya. Keşke abi satacağız oyunu ya. Satacağız abi oyunu. Ben size söyleyeyim abi. Satacağız oyunu. Satacağız, satacağız abi, satacağız. Çık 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 abi, çık çık. Dedim ya, sen nereye gittin ki abi, sen nereye gittin öyle? Dur şunları şunları. Oo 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 oo, Cecilion Cecilion ne yapıyorsun? Kestim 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 şunu kestim, güzel. Kestim onu. Güzel. Onu da kestim. Tamam, geri durun. Lord'u tutalım en azından. Lord'u tutmamız lazım bizim. En azından Lord'u tutalım. Geri durun abi. Oyunu sattılar ya. Hepsi sattı. 2 dakika Tigreal gitti ya. Şimdi olmadı o ya. 12.000. Moskov'la aynı altınımız, farmımız aynı Moskov'dan. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tuttun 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 tuttun. Şu beni çekmesin de. Beni çekerse kötü olur valla. Ama yine de doğa rüzgarımız falan var da kurtarır şimdilik doğa rüzgarı. Oo, oo. Dur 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 dur. Sal abi sal. Sal abi sal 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 sal. Geri dur abi, geri dur. Geri dur abi, geri dur. Ben şöyle bir base atayım. Acele etmeyin. Gidip gidip ölüyorlar. Oyunu satıyorlar ya. Toplan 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 abi, toplan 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 toplan. Toplan abi, toplan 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 toplan. Geliyorum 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 geliyorum. Güzel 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 güzel, kestim kestim şunu. Kaçtı. Tamam, geri dur, acele etme. Lord'u tut, Lord'u tut. Lord'u tut tut tut, Lord'u tutun orada. Tamam güzel, burayı da ittirdik. Benim şu doğa rüzgarı dönmesi gerekiyor. Doğa rüzgarı dönene kadar acele etme abi. Oyun uzayacak ya. 20 dakikayı uzadı oyun valla. Kötü oldu bu. Oyun uzadıkça onlar kazanabilirler. Cecilion tek atacak şimdi. Cecilion tek atacak. Güzel. Kestim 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 onu. Tamam. Tamam tamam tamam. O da bende, o da bende. Bende bende bende. 2'de 2. 2'de 2. Şu an hepsine tek atıyorum valla. Hepsini tek atıyorum şu an. Sıkıntı yok. Hepsini tek atıyorum da. Bak şu Cecilion kötü oldu, Cecilion şey yapması. Tamam hadi. Kestim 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 kestim. Güzel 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 güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çıkayım oradan, çıkayım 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 çıkayım. Beni sal beni sal sal beni. Bitti oyun. Abi güzel oyun oldu. Çok eğlenceli bir maç oldu bence. Gördüğünüz gibi Miya'nın gerçek hasarı.
Deli gibi hasar veriyor MİYA'ya. Şurada birkaç tane item çıktınız mı sıkıntı yok yani. Öncelik ayakkabıyı bitirmemiz gerekiyor. O şart yani. Kolay kolay kaçabilmemiz gerekiyor. MVP de olmuşuz. Güzel. Ondan sonra arkasında bir fırtınaya ihtiyacımız var bizim. Fırtınayı bitirdikten sonra arkasına bir tane Phantom. Phantom'dan sonra Hasım Pençesi, onun arkasında bitmeyen savaş ve doğa rüzgarı şart. Doğa rüzgarı olmadan olmuyor abi. Tigre'yle şöyle bir beğeni atalım. Hepsine beğeni atalım. Çünkü takım gerçekten güzel korudu bizi. Hatta 4 kişi oynamışız. Bizim Harley AFK kalmış. 9-2-11 oynamışız. Takımı da mis gibi taşıdık. Söz verdim. Sözümü tuttum abi. Yoksa bana küfür edeceklerdi ve raporlayacaktılar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki maçlarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.